Ezbere bir tek ayet bilmeyen adam var. Namaz kılacağım hocam diyor. Ben diyor bir tane dua bilmiyorum, bir tane sure bilmiyorum diyor. Kur'an'dan bir tek ayet bile bilmiyor bu adam. Bu adam ne yapar öğreninceye kadar? Namaz kılan insanlar gibi namaz kılar. Taklit yapar. Hiçbir dua okumasa bile Allah onun namazını kabul eder. Çünkü bilmiyor. Sanki yeni İslam'a girmiş bir Müslüman gibi. Sonra ne yapacak? Dört tane dua ezberleyecek. Bu dört duası olan adam sadece dört dua ile bütün namazlarını kılar. Bir, Subhaneke. Namazın hemen girişinde tekbirden sonra okuduğumuz dua. İki, Fatiha. Namaz Fatiha'dır. Fatihasız namaz yoktur buyurdu Muhammed Aleyhisselam. Üç, Zammi sure. İnna atayna. Bak üç. Dördüncüsü hangisi? Yine vacip olan Ettehiyyat. Bu dört tane duayı bir kul bilirse bütün her rekatı bunlarla kılabilir. Ve bu adamın namazları geçerli olur. Unutmayın, yeni başlayan insanlara dört duayı öğreteceksiniz. Bunu bil, sonra yavaş yavaş sen kıl, devam et kılmaya. Yavaş yavaş diğer duaları da öğrenirsin. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Sevdirin, nefret ettirmeyin. Hadis-i şerifini unutmayınız kardeşler.